I'm here, I gördüm seni. artık. Okay, okay, sorry. Melon oraya gitti. Ama en yakış oynadı silahı elini alsın. Ben mesela C4'ü almışam. Başa düşürüm. Anlıyorum. Anlıyorum onu. Ami değiş de silah. Edin sesim, ses gelmir, krab, aya. Yok, Yok gelmir. Yok gelmir. Gelmir ami. Dev yoktu sana takılma. Oyun esas yakış oynadı. Ben hatim edirdim, de bana oh. davet atır. Ben bana davet atmışsam, ben sana davet atmamışım. Ben oyunu hiç şişirmedim. Evet, Yok okey, hiç o şey değil. İmam Zada hakkı helal indi? 5 1 ne, beş, ne, beş ne götürürdü? 5 1 dedim şey. taramalı bir şey var idi. Yok. Yok elbette ki. Kompetitif dastik açıram. Amin'in e, Amin ne sevdiği xerita. Mirage açıram. E, bir map desin uşaklar. Amin map yaz e, şeye çete. Bir map de. Aaa aa, ok yakşıdı ben... yoksa scar. Ben dust dedim. Hə tam. Deyirəm map de. Am, şey yazıb dust içi mirayız. Tam sən dedin. Bir xərtə deyin, Bir harita e, ayağım. Pamas, yerine ağ e, skar, skar <laughs> <laughs> Niye? Yox ala bilmiyiz, han, çok bahadı o. E. Ha. bir şey bir map de Şey, şey koy da. Koy da bir şeyler koyacaksın. Şey, koy şey, Ancient. koy. Vintego koyayım Vertigo'yu Vertigo. Çelende vertigo. koyarım. O hep çelende koyarım. Vertigo. Inferno niye <laughs> koymadın? Inferno 4 nefer ya hayra bir map değil. Tamam. 10D amil değil Inferno'nun. Şimdi başladık. Bir de şey koy. Ee, nuke koy nuke. Sete bak ee, şey. Set boş. <laughs> Hə, bu sete, oyunun çetinə? Hə. Necə baxılır? Necə baxılır? Inventar, haritada səm haritada görünür. Heç nə görmədim. başını burax da. Enter, Belki öğrenme istiyorum ben. Eleme be, eleme be, eleme. Öğrenme istiyorum. F10 enter. F10 enter. Ha. Alt F4. Alakam. Derim F10 enter diye alt F4. F10 enter. Oyundan çıkmak istiyorsan böyle. Seti görmek için oyundan ha Çıktım.

ee, amine hesabına 500 dolar Ne kadar ne kadar? Amine hesabına 500 dolar. Ha, okey. Lık 57. Ha. Ha. -ha. <laughs> amin, oh, <sigaret>. amin, düşmanlar <laughs> bir tam, amin. Düşmanlar bir tam ayağım. Bala aynı tekniğe koruyor. A, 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 a geldiler, a. O A değil, o B'dir. Ne diye Qoyaq məxəlləb. Giriblər sayda. B-də. Ə e, bəli B-də. Əla sənsən. Krabş yer çəkimə oh, düzdür. <laughs> 1-0 yer çəkim. Krabş bu Valorant deyil. Bu kişi oynadı. Caption Valorant oynamışsın abi de diyeyim. Yapma. Aha orada ha ha. Bakın kaçın üst mermi hadi. Dayan, bir mermi. Bir mermi. Aynı lan sıkıyım sen. Cevap atma. Korkur ha o sen onu da nazdı. Üstüne gittim. Baktı nazdı. Aaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaaa <laughs> ne oldu bala yaksa? Bomba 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 cimi na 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 Geçeyi, geçeyi Geçey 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 ben what are you doing brother Brother Gönsüz nizi geçeyde etseyse kasım ramana İsin verak ona göre Girdiler beye vagin Amin beye girdiler Tepenem kovu edeceğim indi Ara bu yeni Tepenem kovu edeceğim indi Tepenem kovu edeceğim Şən sən amin. Əla sağ ol. Amin də ayaqdır bağlamudu. Şeyində kimi pizza da axardı. Nə olur nəyinir o? 62. Bula quduru. Hər halda qalın. B məndədir. Bulo, bulu, bulu. Please go A site. Play on A site. I play B. Amin sən də get. Aya aya. Qolar mən səsi bağlayıram. Qaymaçacam. Yaxşı, yazarsınız da. Burdayam. Tamam. Səsini bağış. Alo alo alo. Alo alo. Oml. Çəşən, çəşən. Baxın, nə varırdı? Yaş, bomba uşaqlar, bomba mavidədir. Ulan qalan da sizdədir. Davay. Hə, amin, davay. Canlara az da öldür. Bəli. Amin, sən face-i səcirmə. Ağrı. Fənim ümidlə girmə. Ay, gözəl hey, ikinci səviyyə. Mən qəbirəzinə pazdayım da siz xahiş elə. Əlim tər titrir, ha? Tərliyəm yoxdur. Titrəməməlidir. Kişi kimi vurmalısan. Öldür. Sən də yayın açdın? Olmaz. Kim? Sən. Orda noxum. Varda, çat var. Enti çadır. Çatın, çətət nəyə vasitə ilə çatılır? Əgə öldürəndənə nə olur? Və bunu məndə bir yerdə oynaya bilmə. Hə, ora malat at. Öldürəndən anamın. <laughs> də isə də biz dost kimi birgə <laughs> gəlirik. Onlar da birgə gəlir. Yenə də olanmır axı. Çeti necə açırıq? Biz biz. Det açılır. Baxım görüm səndə görürsən çet. Vardır da nə çetin aşağı? Sol aşağı. Bura çət. Əbizimki sözlük idi da. Y-ya basırsan açılır. U-ya basırsan da açılır. Bizdə oyun idi yazmaq istəyirsən sadə. You good. Blue you good. Ola nə qor biz bu. You very good. Çoxmən. Nice boy, nice, nice. Nice. Vakif gel de benden gidelim mide. Gel, ürünlü ol. Bey de yapalım. Amin. Flash mi atıram atayım? Attım flash Atma, atma. Okey, atmadım. Kaka ben yukarı sayım nezi yandırır beni bu? Tamam. Ya, yeah. mau. Mau də. Flash yeah. memni atırdın, dəldim də midə mənim. Yo, yeah. on seçişmişdim də mənim sağ olsun blokladı bizimkilər. Sağman qaldı müəllim də bıçaq. Sağda zətfə bu suru var. Can save AK please. Can save P90 please. Dəra tu. One close. Can you save uh P6? One mind, more, please. No, I bet we I love you. NAPD. Tom. Burram, Baba. You good, you good, brother. Don't worry. Hands up. Hands <laughs> up. I'm evet, Man, biraz Blue. <inaudible> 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 Bagi vaf ya ka. Kaç bular bombaya patlamadı. Bagi vaf ya ka. Uy ne ne de var mı? Zayıf sen ekle yok. Sıvah çatır, kalaş çatır, kalaş, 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 <laughs> kalaş. Kim vurdu? Kalaş niye çatır mıydı? Duyamayız. <laughs> Kim oynuyorum kalaşla? Bize vereceydin onu kalaşı. Bakın, <laughs> it's A, it's A, it is A, <laughs> it is A. <laughs> Kim kor kor? ne Allah yandırdı bizi. Hani epic değilsin. Hahahaha. Hahahaha. aldı Hahahaha. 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 Söz Hahahaha. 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 Çepi. Valorant takdınız sizin. Ne <laughs> <laughs> oh. di? Kalaş alayım. Allah ver. <laughs> parta da zor Allah ver. Atımda başladı. Özünü indi <parta da> kat. <laughs> Bakın. İki exception ondan olarak ehyatdı o. o. Abi, de <gülüyor> <arada>. <gülüyor> ne oldu? <laughs> Allah oturun burada save eliyim. Oturun oturun save de <laughs> də. o, o Ay crapşə jetme Getmirəm. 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 Oto vurdu. Döyləsək crash edir. Amına <laughs> koyduğum. Allah <'a> şüper. <laughs> <laughs> şey mitte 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 kan var ha mitte. Bizim mitte. Ay -so, adamlar da var. Ay hey so ya Allah. birini öldürdüm best. subscription bir dene M4 at da yere. De altı var at ben götüreceğim. Özüne de alarsan birini. At yere. Ay sağ ol. Don't block me please. Thank you. Don block me please. Please? Bravo, bravo, B var, B var, B var, B var, B var, B var, B var. B değil. Go B. Go B fast. Son girmek kötü istiyor. Beyde be upside guys. Melon 2 HP, be careful. Amin oynamaya gelmiş sen, amin. City guys. Ben de oynatmağa right, right. en yakından bakmağa gelip. Kalaşı yeah, Melon. Ha. Qalaşana. Səhatdim qalaşma. Doğsa. Mən prəmoy uraysan. <Sessizlik> Amı qışımı qata bilmərəm. Ağ pəncərənin adı nədir? Ağ pəncərə. Mən gedirəm aya. Kaşay. Kaşay melon. Söz geldim. Söz koruyun using... abi. Koru koru. So. Koru Cypher. Cypher ne lan? <laughs> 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 geldi Vagif geldi. <laughs> Amin öldü. Ay sen idin o. Sen idin amin o. Sorry sorry. Bilmedim Allah hakkı. <laughs> Allah hakkı. E ee, senin mezhebini. E ee, soyma soyma amil. E ee, bu ***ların elinden ona göre oynamırlar da bunlar Özü bilir kime deyil. Mənə deyir. O deyə o smoke attı. Yox sənə demirdim. Deyə smoke attı. Deyə kalaşla vurur. <laughs>

Mateo. Çoştu mu? Ahmet abi bir <laughs> verdi ağzımıza. Ay. Akrıncı round da ha. Diggle ile oynayacağım o bir şey. Polon yok, ben onu yok. <laughs> özün özüne dizdirdin, görsen. Al Al işte. üstüne geldiler Melon E bunu öldürün de sen Allah <laughs> bu rezildi <benzerdim> ben Nem <Nemdelen gülüyor> silahını da götürme aminin <laughs> Sağımızda o birisi şey sağımızdaydı Sağımızdaydı Bura grup. Orta solda olacak solda olacak Babam bana soğutur. o kadar tez çekebilmezdi ses vermeden. Dörde bas aç soğut. Dörde bas dörde bas. <laughs> <Et bahsettik. gülüyor> hey, um, um, <laughs> yani. Smurf uydum ya brat ona göre Smurf Ona göre ban verdiler Smurf uydum ona göre ban Ha, Kurmağın alakası yoktu da bence Geldi yani Amin buradan sana seslendim Yüreğim üzücü say Sen öldürdün bilmem E <laughs> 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 burdan sen de kubur öldür yarım de yarım zadeleşir seni Bes de çok lazım Öldür onu Öldür onu. <laughs> ye onu timi ye. Ay sabi. So, davay davay denle bir bir. Ölmüşüm bala ölmüşüm. Beş aldı. Ya. Yayından bakırdım da neyini yiyin. Kampaç 2 e deyik. Abi ne danışırayım bana. Oyun... Um, 28'de yarım saat. Oho. Epa şeydi. Mangosların oyununa bana canavarra. oyunu qaytardılar ey oğullar. Mongolstan? 16 şotdan qaytardılar onu, 12-12 elədilər, əlavələrdədir. Öldürərsən onu. Oh, qəşəng, qəşəng. Mən indi gördüm. Bunun 50 dənə gülləsi var. Ona görə ata-ata qaç prosta, yaxşı. Yep, yep. Reload eləmə sərac. Ölübsən, hə? <laughs> Mən çaxam. Şipa solunda. Aa, şu orada olacak. Ha, kabağında. Yox, orada yox. Get sen, ben sen deyicim. Burada sağda plakandan düş. Solva baxa baxa, yaxşı. Oradan get. Aa, sağında değil de, inan mene. Bildim de. Domba ee, oh. Düz Ee, düz get, düz get, düz get. Lovis, düz cette orada bakma, solunda olabilir, solunda, ha, solunda. Ha. Soldaydı. İnanamadım. Ben sana Hadi evet, sonundaydı. Yok sağındaydı ama. Burada hatam sattım. Ben de aldım dört atıram. Ne oldu niye? Çünkü üç demir. Altı dört da oynan çıkmıyor onu. Ona göre atıram. Ey Timingine baktı. 1 1 1 Bir f e, ah, Melon ki. He burada da. Soğuk şey. e, da. So, da. E, Mesela, Yarım saatlik yemişim bana. <laughs> siz çiğnendi, ben de çiğnendim. Hep uzak